Oktay'a Mektuplar. Kış kıyamet, Macar lokantasından yazıyorum ilk mektubumu Oktaycığım. Bu gece sana bütün sarhoşların selamı var. Şu anda dışarıda yağmur yağıyor ve bulutlar geçiyor aynadan ve bugünlerde Melih'le ben aynı kızı seviyoruz. Bir aydan beri iş arıyorum, meteliksiz. Ne üste var ne başta. Onu sevmeseydim belki de beklemezdim. İnsanlar için öleceğim günü.